Herkese merhabalar. Videoda sizlerle ıslak ıslak kabaklı kek yapacağız. Ayrıca aşağıdaki Instagram hesabımı takip edip daha fazla tarife ve tabağa ulaşabilirsiniz. Öncelikle bir tane kabağı soyup rendeliyoruz. Daha sonra ise rendelediğimiz kabağın suyunu sıkıyoruz. Bir tane yumurtayı güzelce çırptıktan sonra tatlandırmak için hurma suyu kullanıyorum. Ben 2 yemek kaşığı hurma suyu kullandım. Sizler dilerseniz pekmez, keçi boynuzu özü de kullanabilirsiniz. Daha sonra 3 yemek kaşığı tam buğday unu, 1 yemek kaşığı kakao ve 1 çay kaşığı kabartma tozu ekledikten sonra karıştırıyoruz. Son olarak hazırladığım kabağı da içerisine ekleyip güzelce karıştırdıktan sonra önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 20-25 dakika kadar pişiriyoruz. Pişme süresi fırından fırına değişeceği için mutlaka kontrollü olarak pişirin. Ve kekim pişti. Benmari usulü erittiğim yarım paket bitter çikolatayı üzerine sürüyorum. Daha sonra ise bademle süslüyorum.
Kekimi dilimledikten sonra hazır. Hazırladığım kekten 16 dilim çıkıyor ve bir dilimi yaklaşık 40 kalori. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.